Merhabalar, Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tam bir vitamin deposu, nefis bir havuç çorbası tarifim var. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle çocuklarınıza gönül rahatlığıyla yedirebileceğiniz havuç çorbası tarifi için bütün hazırlıklarımı yaptım ve sizi fazla bekletmeden tarifimi yapmaya başlıyorum. Tarifimiz için öncelikle orta boy büyüklükte bir tane kuru soğanımı yemeklik doğradım. Büyüklüğü hiç önemli değil arkadaşlar. Çünkü çorbamızı daha sonra blenderdan geçireceğimiz için şekli önemli değil. Dilediğiniz şekilde doğrayıp hazırlayabilirsiniz. Şöyle küp küp doğradım. Daha sonra tenceremin içerisine aldım. Soğanları tenceremin içerisine aldım ve havuçlarımı doğramaya başlıyorum. Havuçlarımı şöyle ince ince olacak şekilde doğruyorum. Bunları da yine dilediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Yalnız bu şekilde ince doğradığınız zaman pişme süresini azaltmış olursunuz. Şöyle iri iri de doğrayıp içerisine ekleyebilirsiniz. Yumuşadıktan sonra blenderdan geçireceğiz zaten. Havucumu doğradım, soğanımı doğradım. Daha sonra kuru soğanlarımın üzerine yarım çay bardağı sıvı yağımı ekledim. Soğanlarım iyice karamelize olup şu şekilde renk aldıktan sonra üzerine tepeleme dolu dolu bir yemek kaşığı unumu ilave ettim. Unun da çiğ kokusu çıkıncaya kadar kavurdum. Bu karamelize soğan çorbamıza tadını lezzetini verecek olan üzerine doğradığım havuçlarımı ilave ediyorum. Havuçlarla birlikte de şöyle 1-2 karıştırıyorum. Daha sonra üzerine kaynar suyumu ilave ediyorum. Suyumuzu üzerine geçecek kadar ilave ediyorum. Daha sonra suyunu çektikçe tekrar kaynar suyunu ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Kıvamını ayarlayabilirsiniz. Bir de süt ilave edeceğiz. Onu da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Bir tatlı kaşığı tuzunu ekledim ve bir çay kaşığı zerdeçal ilave ediyorum. Zerdeçalı hem vitamin olsun hem de havucun o rengini biraz daha ön plana çıkarsın diye renk verme amaçlı zerdeçalımı ekledim. Bir 20 dakika pişirdikten sonra pürüzsüz bir kıvam elde edinceye kadar blenderdan geçiriyorum. Kıvamını görüyorsunuz, şu şekilde oldu. Ve üzerine bir çay bardağı sütümü ekledim. Ocağımın altını açıp pişmeye bırakıyorum. Üzerine bir çay kaşığı karabiberini ekledim. Tuzunu tadına bakıp damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Mis gibi vitamin deposu nefis bir çorba hazırladık. Görüyorsunuz, muhteşem oldu.
Şöyle 1-2 daha fokurdattım. Bu esnada dilerseniz hemen içerisine dereotlarını da ilave edebilirsiniz. Ben bir kasesini sade olarak ayırmak istiyorum. Daha sonra diğerinin içerisine dereotu ilave edeceğim. Çünkü dereotu sevmeyenler de var. Dilediğiniz şekilde ikram edebilirsiniz. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Evet, çorbamız hazır. Diğer kalan çorbamın üzerine ince kıydığım dereotlarımı ilave ettim. Şöyle 1-2 karıştırdım. Turuncu ve yeşilin muhteşem uyumu görüyorsunuz. Rengiyle, kıvamıyla, lezzetiyle muhteşem bir çorba hazırladık arkadaşlar. Şöyle kasemin içerisine aldım. Tekrar üzerine birazcık karabiber serpiştirip servis ediyorum. Bol limonla tüketebilirsiniz. Şöyle üzerine bolca limon sıkıp sizlere ikram etmek istiyorum. Çorbamız hazır. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.